Kıyamet kanatlarıyla Cyclops oynayacağım. Bak. Kan kanatları değil arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim, kıyamet kanatları. Abi karşıda Joy var, Benedetta var. Uğraşılmaz. Bu iki itemi çekeceğiz. Kıyametle konsantreyi. Arkasına parlayan bir tane de duruma göre kutsal koyarız. Zırhlık bir rakip değil çünkü bu. Güzel fiskesini aldın.
Enemy battle spell on CD.
O Q'yu keşke minyonlara atsaydın. Çok daha tatlı olurdu. Hızlı keserdi. Tamam. Almış burayı kanka.
Anger, anger, hate, hate.
Ya küçüğü alırız. Akdeniz'e alalım. Chat like atmayı unutmayın sizlere zahmet. Sakin ol.
No more training you require. Already know you.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bol bol şeye çıkalım. Benedetta'ya çıkalım. Aha. İyileştir geldi. Güzel. Abi Benedetta'nın karşısına Ruby alınca ben de aynı böyle bu adam gibi oluyorum. Çok yüksek hasarı var ya.
Enemy reached level 4.
Takımda bizim Fatih'in eski nickinde olan God of Köle var.
Enemy battle spell on CD.
Çıtırından damage yedi. 4 olmuş mu? Olmuş, okey. Onun rotasyonu sıkıntılı zaten, gel.
Enemy reached level 4.
Ama aşağıda şeyi kesememişler, Layla'yı. Öldüm mü? Yok, güzel.
Fear in you.
Yetenek yokken bir anda geldi. Takımımızda God of Köle var. Ha, Layla'yı kesmişler bu arada. Güzel.
Enemy reached level 4.
Find what you have learned. Save you again.
O kadar anlık hasarı bozuk şampiyon var ki. Hani insan neyi anlayacağını şaşırıyor bazen. Kanka ultiye basacak bu. Aklı gitti onun. Güzel. Arkamızdan Benedetta geliyor bak. Dikkat edin. Yakaladım onu Fatih. Ama o da bizi yakaladı gibi sanki.
Kötü bir başlangıç. Layla bir kere öldü diye sevindik. 3 kill'le devam ettirdi orayı.
I sense much fear in you.
Güzel. Uzadı uzadı oyunu. Fena hasarlar çıkartacağız bu maç. Kanka rotasyonu değiştir komple aşağıya. Kule altı, kule dışı, kule üstü, içi. Al enlemesine değil, boylamasına değil, enlemesine anay.
Unlearn what you have learned.
Understood.
Midime bakıp geliyorum kanka, sen burada kal.
Understood.
Fatih diyor WhatsApp'tan diyor, çaktığım laftan sonra diyor bana diyor yazmıyor diyor Yetut diyor.
Always in motion is the future.
Yetut'u titen diyoruz. Hadi kule altı onları bir keselim arkadaşlar. Bravo size, bravo size. De bu ya. Full fokus ona.
Damage. Great play.
Nefes aldırmak yok abi.
Drawn am I with the force.
Onun düşmesi hayırlı olacak.
Gather at the turtle.
Sanırım Turtle'da, bakayım bir. Yok, boş. Benedetta geliyor.
Much fear in you.
Bu skill'lerini onu harcama yavrum. Tek geriye, evet, bravo. O yarasın. Hem fiskesini aldık hem ultisini aldık.
Always in motion is the future.
Abi konsantreye bir tık öncelik veriyorum. Buradan Layla'ya sekeceğim.
Fear in you.
Tamam. Layla'yı ultiyle tutmuştum. Geliyorum. Güzel. Bunun ulti yok kanka. Bir agresife gidiyorum.
Fear in you.
Ah ulan 800 canla kaçtı. Orayı iyi düşündük ya.
Fear leads to anger leads to hate.
Layla'yı ultiyle tutup
Hate?
Joy'u fiske atmamız ama Joy'u sinirlendirdik gibi. Mid açmamız lazım.
Much fear in you.
Train yourself to let go of everything here to lose.
Ne var o? Sen ne yapıyorsun la deli? Hadi bunları tuttuk. Benedetta'da ne yapacak? Biraz daha kasılmamız lazım Benedetta için. Şimdi yandan çıkacaklar. Yer miyiz yemeyiz arkadaşlar.
I don't care. Save you it can.
E ama kanka siz gank gidiyorsunuz. Layla'yı kesmeden geri geliyorsunuz.
I sense much fear in you.
Bak buraya gelecekler Fatih. Güzel girdin ama. Gelemiyorum o tarafa. Mid gitti. Neyse. Gitti gitti, zorlama. Tuttum onu. Bir tane Q. Çok iyisin. Ya vay Benedetta'sına be.
Proud of the dark. No more training you.
Neyse ben halledeceğim onu ya.
Already know you. That
Farmım biraz düşük. Böyle iki item daha çıkayım. Çözeceğiz onun işini. Adam midi açtı. Aşağıya geldi. Bizi kesti. Yukarıya gitti. Ruby'yi de kesti.
But well you
Çok güzel.
Now, matters are worse.
Tamam, Gus kesti onu ya. Bravo.
I sense much fear in
Riske geldi ondan.
Team destroyed a turret. Our turret is under attack. Your team
Siz oynuyorsunuz bu oyunu kardeşim. Beyefendi Groçk main misiniz acaba?
destroyed a turret.
a little boy. I sense much fear in you.
Lan tam dedim ki şunun şatını alırsam 10 numara olacak. Şatı bende kaldı. Layla. Ayıp oluyor kardeş. Mecbur çıktım oradan kanka. Bir HP'ydim. 600 gold verdi herif.
Do or do not. There is no try.
An ally has been slain.
Train yourself to let
Öldüm mü? Ölmeyeyim be.
things you
Anasını avradını ya. Tamam, ben kıyamet kanatlarımı aldım abi. Kutsalı alacağım.
sense much fear in you.
Biraz dayanabilirim. Ruby soloyu sal artık kankam. Fight'lara katılman lazım senin.
Sense much fear in you.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Much fear in you.
Amacın ne senin? Sakin ol lan Fatih. Fatih sinirlenmiş gibisin.
A little more courage, they might let away.
Sinirlenmiş gibisin Fatih efendi. Fatih adama kafa göz ne varsa daldı az önce.
Much fear in you.
Helalsin lan Gus. Lan oğlum şu red'i şuradan alın ya. Sinirimi bozdu. Otomatik basıyorum klavyeden. Abi red'e gidip duruyor. Koş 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 koş.
I learn what you have learned.
Ya. Aha. Bak ay bu redlerim ben. Kim koyuyor lan bu redleri buraya? Kim koydu lan bu red'i diyor buraya?
Sense much fear in you.
Gus eğer şu Blue'yu bana salarsan kanka çok büyük iyilik yapmış olursun ama nerede?
Much fear in you.
Çok güzel. Ho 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 bro. Ah ulan dua et fiskem yo. Ama bir ulti gelir mi? Geldi. Koy kafasına. Mesafe çok uzun. Baba 10.000 IQ.
Turret is under attack.
Başaramadı Fatih.
No more training you require. Already know you.
Ben bir base atayım. Yukarı ittireyim öyle geleyim. Gusion öldü ya. Şurayı bir ittireyim. Oha sanki pingim çıktı.
Fear leads to anger. Anger leads to hate. Hate.
Şimdi abi rakipte defans çok yok. Yani öyle bir ağım şağım yıkacağımız biri olmadığı için.
Always emotion is the future.
Kıyamet kanatları aldık zaten. Kan kanatları da işimizi görecektir.
Gather at the Lord!
Strong am I with the force. But not always strong.
Request backup. Understood.
Lord'a girsek.
Find what you have learned. Save you.
Ben Joe'yu darlayacağım ya bu arada. Yakaladım onu.
Fear in you.
Ama çok iyisin Fatih.
There's much fear in you. Do or do not.
Abi Lord'a saldırmadık. Joe'yu da kesemedik.
There is no try.
Hem ayranımız döküldü. Hem tatsız böyle olaylar yaşadık. Olmadı. Başaramadık abi. Ben şeye döneyim en iyisi ya. Parlayana döneceğim. Kargı da yok takımda. Bir Fatih Ayaz var. Biri yokuşa sokmaya başladı Florin.
The light light our way.
Initiate retreat.
Alın abi şurayı alın. Rakip almazsa biz alırız alın.
Initiate retreat. Engage once the minions are cleared.
Train yourself to let go of everything you fear.
Attack enemy Lord.
Oyun yapabilecek hero'ları yok. Lord'u rahat tutarız. Yani bir Benedetta bu işi başaramaz kardeşim.
I not fear in you.
Güzel. Oha be Layla be. Damage'e bak. Çatını aldım adamın ama Ruby hadi biraz daha. Abi maç hiç istediğim gibi gitmiyor.
Request backup. Request backup. Initiate retreat.
Buz kanka sen ittirecek durumda değilsin.
Okay.
Adamların florini var. Bak yapıştılar direkt sana. Joy geliyor.
Enemy has been slain.
Güzel. Bence direkt oradan çıkalım, üst koridora ben bakmaya gideyim.
Initiate retreat.
Ruby saldı zaten oyunu, gitti.
Superb tanking. Thank you. Team destroyed the turret.
Always in motion is the future.
On my way. Attack the Lord.
Güzel, Joy'u gafil avladık abi. Gusion daha önce doğacak. Ruby bravo lan.
Slain.
Helal lan Fatih.
Enemy battle spell on CD.
I sense much fear in you.
Öldürdük abi bunu, süper. Dal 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 Fatih dal.
Launch attack.
Çok iyi.
Double kill.
Much fear in you.
Çok güzel. Üst koridora bakacağım mı kanka sana zahmet? Joy oraya tutuyorsun da kanka buraya kim tutacak?
Destroy the turret.
Öldü Joy. Oo tek yedi. Baba hadi bakayım. İyi iyi, güzel toparladık. Güzel toparladık.
Victory!
Çok sağlam fiçiktori koyduk. Bu maça bir like gelir mi? MVP'yi de kapmışız. 10 numara 5 yıldız abi. Herkese like. 62k hasar. Hasar biraz az kaldı ama olsun. 72k'da hasar yemişim ey maşallah.